Bugün bir takım çevrelerde kendini selefi olarak adleden bazı kimseler imamları, cemaati hepsini tekfir ediyor. Hepsine kafir diyor. Peki bu kendine selefi diyen kimseler bütün ümmeti Muhammed'i neden tekfir ediyor? Bunu devlet memuru olmaya dayandırıyor. Tağut sistemine hizmet eden her kim olursa ne olacak? Kafir olacak. Dolayısıyla öğretmeni de, doktoru da, imamı da hepsi kafir oluyor. Bir insan Suud'da veya Mısır'da veyahut da İran'da olsa ve o memleketin bütün imamlarına, bütün memurlarına, o imamın arkasında namaz kılan cemaate hepsini birden tekfirle, kafirlikle suçlayabilir mi? Veya suçlasa sonuçları ne olur? Ama bizim ülkemizde Ebu Bekir Sifil Hoca'nın dediği gibi bu dinin sahibi yok. Aklına geleni istediği gibi şeyleri söylüyor ve hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Sadece tekfir etmekte kalmıyor. Bunların her şey helaldir diyor. Yani malı, canı, ırzı, namusu her şey helaldir diyor. Bak bak cesarete bak. Aynı haricileri evrim geçirmiş hali. Onlar her ne kadar kendini selefi de dese aslında onların hepsinin görüşü haricilere dayanıyor. Bu tekfir etme işi onlarda çok meşhurdu. Kendileri hariç sahabe efendilerimizi dahi tekfir ettiler. Yani adam hiçbir ülkede bunları yapamayacakken gelmiş bizim ülkemizde sağlıktan istifade ediyor. Polisi, askeri seni koruyor, vatanında her şeyi yapıyor. Sen kalkacaksın bu insanların hepsini, cami cemaatini, imamını hepsini tekfir edeceksin. Bugün devletimiz bu meseleye sahip çıksın ne demek? Bugün bir insan bu kuru yemişçi dükkanı açsa, bir dondurmacı dükkanı açsa hemen oraya bir takım yetkililer geliyor ve diyor ki açıkta bu ürünleri satamazsın. Neden? Çünkü insanın sağlığına zararlı, üzerine tozcuklar konuyor. Veya iş yerinde yangın tüpün yoksa önemli bir mesele geliyor mesela iş yerini bir takım şartlara uymuyorsa geliyor kapatıyor. Peki bu adamın zehirlediği bu gençlerin ebedül ebed ahiretleriyle, imanlarıyla oynuyor. Peki acaba bu dışarıda konan yiyeceğin üzerine toz tanesinden daha mı az zarar vermiş oluyor bu kimse? Vallahi de billahi de çok daha fazla zarar veriyor. İnsanların imanının gitmesine vesile oluyor. Sen bugün sana kırk sene bakmış babanı tekfir ediyorsun. Arkadaşlarını tekfir ediyorsun. Yaşadığın memlekette herkesi tekfir etmek zorunda kalıyorsun. Dinleyen kardeşlerime söylüyorum. Bakın dünyanız da ahiretiniz de berbat olacak. Aklınızı başınıza almalısınız. Bakın sadece dünyanız da gitmiyor, ahiretiniz de gidiyor. Bu gafletin bedeli ahirette çok ağır olabilir. Gelin yol yakınken sizlere tavsiyemiz Allah için geri dönmenizdir. Bir algı yapıyor ki mezhep imamları sanki kendi görüşlerini insanlara dayatıyor. Ben ise sizi onlardan farklı bir mecraya, yani hakiki yeri olan Kur'an ve sünnete davet ediyorum diyor. Yalan, baştan sona yalan. Hiçbir mezhep imamı Kendi görüş ve düşüncelerini Kur'an ve sünnetin önüne asla geçirmemiştir. İmam Şafii rahmetullahi aleyh ne diyor? Eğer diyor benim varmış olduğum sonuçlar, hükümler eğer ki sünnete uymuyorsa onları duvara çalın diyor. Bugün kendisine sormak lazım. Kur'an ve sünnette hükmü belirtilmeyen yüzlerce mesele var bugün. Sonradan ortaya çıkmış. Nasıl hüküm vereceksin bunlara? Nasıl hüküm vereceksin Kur'an sünnette yoksa? Senet var mıydı, çek var mıydı? Muamelat bölümünden, ibadet bölümünden hepsinde yığınla mesele var. Nasıl sadece Kur'an ve sünnete davet ediyorsun? Kur'an ve sünnetin yanında işte müçtehit imamlar gibi mecbursun, kıyas yapacaksın. Yani hoş kıyas sanki veya diğer şer'i deliller sanki bunların dini bir değeri yokmuş gibi söyleyemeyiz ki. Kur'an, sünnet, icma, kıyas dediğimiz meseleler ittifaklı meseleler. Değil mi? Diğerleri ihtilaflı olmuş alimler içinde. Ama onların da hepsi birer şer'i delildir. Bugün sen de bu delilleri kullanmak zorundasın. Sadece Kur'an ve sünnetle bugün bir sürü yeni çıkan meseleye cevap veremezsin. Dinleyen kardeşlerime söylüyorum. Camiye gidip namaz kılamazsın diyor sana. Camiye dahi göndermiyor. Neden peki camiye gitmeyin diyor? İmamdan istifade edemeyecek, cemaatten uzaklaşacak, bütün bütün o efendinin eline düşecek. O gün kendisi yine bir videoda izledim, diyor ki biz diyor tevhidi anlattık. Ya ne güzel isimler buluyorlar kendi inandıkları bu şeylere. Tevhidi anlattık, adam tevhide ikna oldu. Fakat ben şimdi camiye nasıl gitmem, beni herkes ayıplar demiş o kimse. Yani burayı kabul edememiş. Hani sen demiştin ki bir programda bunlar bizim için furu meseleler, çok önemli meseleler değil. Neden tevhidi anlattığın ilk kimseye camiye gitme diyorsun? Hani o kadar önemli bir mesele değildi? Çünkü önemli bir mesele. Beslendiği yerden kesilecek. Geçen gün bizim camiye birisi geldi. Bir cami cemaatinden esnaf bir arkadaşın çocuğu. Geldi, bu görüşleri dinlemiş dinlemiş, kendisiyle konuştuk konuştuk. Elhamdülillah o sıkıntıları giderilmiş oldu. Şimdi camiye gelmezse, en azından bu konuları konuşacak birisiyle onu anlatacak birileri olmazsa bütün bütün sadece tek o kimseden beslenecek. Bütün zehrini ona zerk etmiş olacak. Yani işin bu tarafı sadece namaz kılmak değil, diğer psikolojik ve sosyolojik tarafları da var. Çünkü toplumdan dışlanacak, kendi ailesinden, arkadaşlarından dışlanacak. Bütün bütün sadece onun hayatı o kimselerin, o selefi olarak adlandıran kimselerin onların o ortamında bulunup onların ortamından istifade edip artık onun dünyası orası olacak. Yani bir nevi mankurtlaştırıyor insanları. Bütün her yerden soyutluyor ve mankurtlaştırıyor insanları. Bugün ülkemizde bir takım insanlara kötü söz, galis kelimeler kullandığın zaman ciddi bir ceza veriyorlar değil mi? Hatta bu çok daha fazla ileri giderse farklı cezalar da veriyorlar. Tamam da bundan daha büyük hakaret olur mu? Bir insanı küfürle itham etmek kendisine söylenecek en ağır kelimedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçiyor. Bir mümini tekfir etmek onu öldürmek gibidir diyor. Bunların hepsini sen tekfir edersen en ağır hakareti yapmış oluyorsun aslında. Yani benim şahsıma istediğini söylese ben o kadar kızmam. Ama bütün ümmeti Muhammed'i sen burada Tekfir edersen, tağutun imamı bunlar, tağutun öğretmeni bunlar. Mehmetçi de tekfir ediyor, tağutun askerleri bunlar. Onların kanlarıyla sulanmış bu topraklarda sen ümmeti Muhammed'i bu şekilde tekfir edemezsin. Bu genişlik, bu özgürlük, böyle bir özgürlük yok.